Merhaba arkadaşlar. Bu videoda kısaca alt bilgi nasıl eklenir, üst bilgi nasıl eklenir, alt bilgi, üst bilgi düzenlemesi nasıl yapılır, farklı bölümlere farklı alt bilgi, üst bilgileri nasıl ekleyeceksek onları nasıl yapacağız? Öncelikli olarak alt bilgi ve üst bilgi bunlar nasıl eklenir hemen onu söyleyelim. Bir alt bilgi iki şekilde eklenir arkadaşlar. Birincisi ekle menüsü. Şuradaki ekle menüsü içerisinde arkadaşlar alt bilgi, üst bilgi seçenekleri var. Bunlardan ekleyebiliriz arkadaşlar. Mesela burada çeşitli biçimler var. İstersek bunları kullanabiliriz. İstersek arkadaşlar kendimiz alt bilgi, üst bilgi düzenleyerek kendimiz istediğimiz şekilde bir alt bilgi, üst bilgi biçimi oluşturabiliriz arkadaşlar. İkincisi ise arkadaşlar doğrudan sayfanın alt bilgi ya da üst bilgi bölgesine çift tıklayarak ekleme yapılabilir. Alt bilgi, üst bilgi bölgesi neresi? Burası arkadaşlar. Burayla şurası. Şöyle hemen üst bilgi kısmına geliyoruz. Buraya tıklıyoruz. Hemen açılan pencereden buraya yazacağımız üst bilgi yazalım. Ki burası genelde işte bölümün adını yazmamızı isterler. Kendi adımızı bazen yazmamızı isterler. Eskiden bu çok istenirdi ama şimdi o kadar istemiyor. Yine de ben sizin bilmenizi istiyorum. Buraya mesela bölümümüz bizim kuramsal çerçeve olsun. Kuramsal çerçeve diyoruz arkadaşlar. Mesela şuraya da adımızı yazmamızı istiyorlar. Sonra da buraya da kavramsal çerçeve olsun adımız. Böyle bir şey yazalım. Önemli değil. Şimdi biz bunları istediğimiz gibi biçimlendirebiliriz arkadaşlar. Aynen şurada giriş menüsüne geliyoruz. Buradaki istersek bold yapabiliriz. İşte büyük küçük yapabiliriz. Diyelim ki hepsini büyük yapıyoruz harflerin. Ondan sonra yazı stilini istersek değiştirebiliriz. Mesela yazı stilini koruyalım. 16 ya da 14 punto yapmamızı istediler. Bunu arkadaşlar bu şekilde iki tarafa bir baş kısım sola, diğer kısım sağa yanaşık olacak şekilde eklememizi istiyorlar. Buraya da mesela işte üniversitenin adını yaz diyorlar mesela. İstanbul Üniversitesi olsun. İstanbul Üniversitesi bilmem ne enstitüsü. Bu şekilde arkadaşlar. Bunu da aynı şekilde hemen böyle bold, ondan sonra 16 punto yaparak bu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Buradan çıkmak için de herhangi bir yere çift tıkladığınız zaman çıkarsınız arkadaşlar. Alt bilgi üst bilgi konusu çok fazla şey değildir. Burada bir olay vardır arkadaşlar. Şimdi farklı bölümlere farklı alt bilgi üst bilgiler yazmamız gerektiği için biz mesela dikkat edin devam ediyor. Yazdığımız alt bilgi üst bilgiler aynen devam ediyor. Ben buraya farklı bir alt bilgi yazacağım mesela. Diyelim şuradan itibaren farklı bir alt bilgi koyacağım. Bunu arkadaşlar yapmanın yolu arkadaşlar şudur. Şunu öncekine bağlı diyor ya arkadaşlar. Bunu kaldırıyorum. Buradan da kaldırıyorum. Öncekine bağla ki öncekiyle şeyini kaldırıyor arkadaşlar. Bunun bağını kaldırıyor. Şimdi buraya diyelim ki tablo bölümü diyorum. Tablo Buraya da şekil diyelim. Çok önemli değil ne yazdığımız. Önemli olan buradaki şeyin işlevi. Biz bunu nasıl kullanıyoruz? Buradan sonra bakın arkadaşlar değişti. Bizim alt bilgi üst bilgimiz. Ha, şu altı da değiştirelim. Burayı da sadece İstanbul yapalım. Mesela. Bakın aşağıda aynen İstanbul yaptı. Bu şekilde değiştirir arkadaşlar. Ama üsttekiler kaldı aynen. Çünkü niye? Biz şuradan itibaren, buradan itibaren şu öncekine bağla menüsünden bağlantıyı kestik arkadaşlar. Öncekine bağla dediğimiz zaman yine öncekine uyumlu hale gelir arkadaşlar. Başka da alt bilgi üst bilgiyle fazla söylenecek bir şey yok. Hani ihtiyaç halinde arada bir kullandığımız bir şey. Bu da eksik kalmasın diyerek bunu da anlatmak istedim. Bir sonraki çalışmada görüşmek üzere.